Alo.
Amcam buraya gelmiş.
Emin misin?
Telefonun parçaları elimde. Fırlatmış. Kırmış. Evi dağıtmış. Yerle bir etmiş.
Anladım.
Yalnız mıydı, yanında o pislik de var mıydı bilmiyorum.
Hilmi Önal doğruyu söylemiş yani. Dediğini yaptı. Yerle bir etti bizi.
Bihter.
Nihal geldi.
Ne yapacağız?
Babam mı?
Peyker selam söylüyor.
Babamla sen de konuşamadın değil mi?
Abla.
Canım.
Abla neler oluyor?
Ben de anlayamadım ki Bülent'ciğim.
Nasıl kaçtı Sait, anlatsana.
Benzin almamız lazım dedi, durduk. O sırada bir telefon geldi Behlül'e.
Biz aradık.
Koşturmaya başladı, aradı falan. Baktık yok.
Babamı çok merak ediyorum.
Rengin bembeyaz.
Bihter bayıldı bugün.
O Allah'ın cezası telefonda hakaretlerine devam etti. Çıldırttı bizi. Sait'ten de onunla konuştuktan sonra emin olduk zaten.
Adnan onun peşinden gidip başını derde sokacak diye korkuyorum. Hilmi Önal telefonda babanın Riva'ya gittiğini söyledi.
Ne diyorsun?
Hasta adam, hasta.
Hırsız mı girmiş abi?
Çık dışarı.
Kapı baca açıktı hani ters bir durum olmasın diye.
Çık dışarı, çık!
Tamam abi kızma, yardım edeyim diye geldim.
Atla.
Şimdi nereye abi?
İstanbul'a.
Daha oturacak mısınız? Müşteri yok. Hava karardı mı buraya gelen giden olmaz pek. Siz servis bile açtırmadınız. Böyle bir kadehi bile bitiremeyeceksiniz. Benim de burada durmamın bir alemi yok. Kapatıp eve gideyim ben de bari vaktiyle. Yanlış anladınız. Ben sizi gücendirmek istemedim. İstediğiniz kadar oturun beyim.
Niye kimse aramıyor? Behlül'ü ara.
Açmıyor.
Öf.
Gel biz yukarı çıkalım hadi.
Tamam.
Daha fazla telaşlanmasın diye bir şey söylemedim Bülent'in yanında. Ama ben de olabileceklerden çok korkuyorum. Niye babamı oraya çağırmış ki? Neyi ispatlamaya çalışıyor?
Hiç işte. Bihter, canım, lütfen öyle durma. Biliyorum böyle bir hakarete uğramak hiç kolay bir şey değil. Ama herkes kendini biliyor. O aşağılık adamın da ne mal olduğu belli.
Adnan Bey'le hiçbir şekilde baş edemeyeceğini anlayınca böyle rezilce bir iftiraya başvurdu. Alçak. Aklınca bir taşla iki kuş vuracak. Hem senin Adnan'la aranı bozacak hem de Behlül'le Nihal'in. Böyle alçak bir adam işte bu. Ya aynı zamanda da aptal. Yani bu söylediğine hangimizin inanacağını düşünüyor ki? O pisliğe kim inanır? Kurduğu planın basitliğine bakar mısın? Ne iğrenç, ne tehlikeli. Kafası nasıl çalışıyor anlamıyorum ben. İçi nefretle dolu. Ne zavallı bir insan aslında. Çetin Özder efendim. Alo.
Merhaba Firdevs, nasılsın?
Teşekkür ederim.
Viyana organizasyonumuz tamamdır.
Öyle mi? Ne güzel.
Arada küçük sürprizlerim, değişik duraklarım da var. Ama şimdiden söylemiyorum.
Harika. Merak ettim.
Sen iyi misin?
Evet, gayet iyiyim.
Peyker'in sağlığıyla ilgili bir sorun yok, değil mi?
Yo yo, o da iyi. Her şey yolunda, merak edilecek bir şey yok.
Umarım öyledir.
Öyle.
<laughs> Dün gece harika vakit geçirdim.
Çok hoştu gerçekten.
Ben ters bir zamanda mı aradım yoksa?
Yo, hayır, oturuyorduk çocuklarla.
Anladım. O zaman ben daha sonra arayayım.
Özür dilerim.
Rica ederim. Asıl ben özür dilerim. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Geçiştirdiğimi anladı. Ayıp oldu ama ne yapayım? Allah'ım, rezil olacağız herkese.
Ay delireceğim ben. Niye aramıyor bunlar? Bir daha arayacağım şunu.